Sen iyi olacaksın Ebru. Ben biliyorum. Nereden biliyorsun deme. Çünkü seni tanıyorum. Sen yaparsın. Bir gün adaya ne söylemiştim biliyor musun? Ebru'dan nefret ediyorum. Ama öyle şeyler yapıyor. Öyle şeyler söylüyor ki onu sevmeye başlıyorum. Benimle ne konuşacaktın Ebru? Öyle söylemişsin. Ben, ben oğlunun yaşadığını biliyorum. Ama kızlara söyleme. Sen söylemek istersin diye. Bana ne söyleyecektin? Ne konuşacaktın? Kızlar beni kıskanıyormuş biliyor musun? Yok hep benim peşimdeymişsin. Yok Şamverdi olmuşsun. Bakma öyle söylediklerine. Onlar da oldu. Özellikle de Ada. Kabul etmiyor ama benden daha deli. Sinir oluyorum, kızıyorum. Deliriyorum ama. Öyle işte. Uyan be Ebru. Uyan. Ebru? Doktor! Doktor! Hemşire! Yardım edin!
Lütfen dışarıda bekleyin.
Ya tamam. Ebru!